Sağlık Bakanlığı'nın veremle mücadelesi sürüyor. Rize'nin Güneysu ilçesinde verem eğitimi ve propaganda haftası kapsamında bir sempozyum düzenlendi.
Tüberküloz ya da yaygın adıyla verem. Oldukça tehlikeli ve bulaşıcı bir hastalık olan vereme TBC mikrobu yol açıyor. Bu mikrop kan ve lenf yoluyla tüm vücuda yayılıyor.
Dünyanın yaklaşık 1/3 nüfusu verem hastalığıyla enfektedir. Bunların yaşamları boyunca %10'u verem mikrobuna bağlı hastalığı oluşturur. Bu hastalıktan ölümler dünyada HIV virüsü yani AIDS hastalığından sonra ikinci sırada yer almaktadır.
Rize İl Sağlık Müdürlüğü dünyada yılda yaklaşık 1,5 milyon insanın hayatını kaybettiği veremle ilgili sempozyum düzenledi. Amaç halkta yeterli bilinci oluşturmak. Tüberküloza yakalanan hastaların önemli bir kısmını çocuklar oluşturuyor. Hastalık daha çok gelişmekte olan ülkelerde görülüyor.
Tüberküloz virüsünün en önemli problemi tedavi. Hastalar tedaviye uyumsuz olduğu için direnç geliştirmekte ve bundan dolayı da ölümler artmaktadır. Bu konuda tedaviye önem göstermek gerekiyor.
Dirençli verem mikrobunun gelecek yıla kadar 20 binden fazla kişiye bulaşma ihtimali var. Sağlık Bakanlığı bu durumu önlemek için çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Öksürük var herhalde. Çok.